Yani yakın zamanda bir güncelleme var gibi gözüküyor. Belki bilmiyorum ama yine de emin değilim ama bir var gibi, bir ufukta bir güncelleme var gibi duruyor ama buna sadece araba mı gelecek? Ne gelecek onu bilmiyorum ama arkadaşlar. Ama bir güncelleme var gibi böyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'de en sevdiğiniz serilerden Çarparsam Oyun Biter yapacağız ve bunu da bugün dolmuşumuzla, minibüsümüzle yapacağız arkadaşlar. Volkswagen'in bu minibüsüyle çarparsak oyun o an bitecek. İsterse 10 saniye sonra, isterse 1000 saniye sonra olsun oyunu bitiriyoruz. Çok sevilen bir serimiz bu ve bugün dediğim gibi Volkswagen'in bu minibüsüyle yapacağız bunu. Biz bunu sanırım T6 yapmıştık değil mi ya? Yani şu kalkıştan da anladım ki bu araç kesinlikle T6 olmuş. Trafiğimiz %100 gördüğünüz gibi. Abi aman lütfen gidin abi. Neyse ben şuradan kaçayım. Abi çarparsak oyun biter. Dediğim gibi isterse şu an çarpalım bitireceğiz oyunu. İsterse de dakikalar saatler sürsün fark etmez. Amacımız çarpmadan. Yeşil önüme gelme, korkutuyorsun abi. Bunlar çok gıcık geliyorlar ya. Bir de bu araç şimdi sonuçta normal araba gibi düşünmeyin. Bu bir minibüs arkadaşlar. Dönüşleri biraz daha ağır, daha zor dönüyoruz. Frenler daha az tutuyor diğerlerine göre, normal arabalara göre, süper arabalara göre. O yüzden bu arabayla çarparsam oyun biteri yapabilmek inanılmaz tehlikeli ve zorlu. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani normal araba kadar uzun süre dayanamam arkadaşlar bununla ben. Yani muhtemelen bir 2-3 dakika sonra çarpacağım gibi. Belki de en kısa videomuz olacak kanaldaki ama bilmiyorum, bakacağız. Şu an için fena değil, gitmeye başladım. %100 trafikte çarparsam oyun biter. Devam ediyor arkadaşlar. Çok kontrollü ve iyi gitmem lazım. Bak o bu tarafa gelecek. Onlar haberiniz olsun. Orada araçlar birden şerit değiştiriyor. Orada sıkıntı olabilir. Hiç sakın böyle önünüzü görmeden ilerlemeyin. Şu an için dikkatli bir şekilde gideceğim. Güzel, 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 güzel. Şu an gayet iyi ya. Gerçekten yani şu an baya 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 böyle zorlanıyorum arkadaşlar. Belki oradan belli olmuyor ama gerçekten zorlanıyorum şu an için. Bakalım göreceğiz. Bitirebilecek miyim? Merak ediyorum. Aman abi şuradan bir geçeyim. Uy, güzel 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 güzel. İleride bir polis var. Olsun abi. Olsun, polis de olsun, gidelim ama polisten kaçmayacağım arkadaşlar. Polisten kaçarsak kesin çarparız bir yere ya da biri bize çarpar en kötü ihtimalle. O yüzden polise bir şöyle bir bay bay dedim. Kenardan geçtim.
Biraz daha radarından çıkayım abi. Ondan sonra kaptırmaya devam ediyoruz. Çarparsam oyun biter. Car Simulator 2'de devam ediyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yeni araba alacağım yakın zamanda da bir. İstediğiniz bir araba varsa yorum bölümüne yazın. Parayla satılanlar dışında. Yani onu söyleyeyim. Parayla satılanlar dışında. Hatta taslak da olmasın mümkünse bu ara biraz. Sadece altınla alınabilen bir araba alalım arkadaşlar. Onları da alacağız, merak etmeyin. Taslakları da alacağım. Taslaklı arabaları da alacağım. Neydi adı? Gerçek parayla alınanları da alacağım ama şu an çok vaktim yok böyle şey kasmaya, taslak falan kasmaya. O yüzden birazcık altınla satılanlara ağırlık verelim bu ara ama emin olun Rolls Royce'u çok istiyorsunuz biliyorum. Ama biraz şüpheliyim. Sanki Rolls Royce'u yazanlar hep aynı hesap gibi geliyor ama yani bilmiyorum, farklı hesaplar açıp açıp spam yapıyor gibi geliyor bana bir kişi ama bilmiyorum, bakacağız. İleride onu da anlayacağım zaten, sıkıntı yok. O yüzden onları alacağım. Yani Rolls Royce'u da alacağız. Diğerlerini de alacağız. Lotus Eletre'yi de alacağız. Ama şu an birazcık altınla alınanlara ağırlık verelim. Siz istediğiniz aracı yazın arkadaşlar. Ben de onu sizin için bir sonraki videoya yetiştirmeye çalışayım. Belki bir sonraki olur en fazla. Yani iki video sonrasına o aracı sizin için alayım arkadaşlar. Ama şu aradan kaçayım abi. Ya var ya, %100 trafikte yapmak ekstra zorlu arkadaşlar. Yani çarpacağım diye korkuyorum ya. Hemen bitmesin abi. Bu araçla birazcık tadını çıkarmak istiyorum trafiğin. Böyle trafikte arabaların arasından geçme tadını çıkarmak istiyorum. Ve araç yani yardırıyor ya. Vallahi yardırıyor. Yani T6 oldu bu araba muhtemelen ya. Bu T6'dır gibi geliyor bana. Çünkü çok seri ilerliyor araba. Bu kadar yani stok bir araba bu kadar olmaz. Biz bu arabayı T6 yaptık. Aynen, biz bu arabayı T6 yaptık. Yoksa bu kadar rahat ve hızlı gidemezsiniz bu arabayla. Şu an için çok güzel. Aman. Aman abi. Aman abi. Aman abi. Dikkat. Dikkat. Şuradan geçeyim. Şuradan yardırayım. Aralardan gidelim. Şuradan hop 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 yavaş. Bir an korkuyorum. Yani hafiften araba böyle gidiyor ya. Orada sanki çarpacakmış gibi oluyor da olmuyor da. Yani bir şey değil. Yani kesin değil. Ama birazcık korkutuyor arkadaşlar. Kesinlikle korkutuyor. Bakalım. Şuradan döndüm. Düz devam ediyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Düz devam. Aman dikkat. Dikkat, dikkat, dikkat. Şuradan Allah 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 abi aman aman ters şeride de girmeyin arkadaşlar. Zaten çok zor bunu yapabilmek. Ya bir de ters şeride girdiğiniz zaman iyice sıkıntı. İyice sıkıntı. Bakalım göreceğiz. Bakalım göreceğiz.
Şu an için buradan devam edelim. Şuradan hatta ben bir sola döneyim. Polise aman bulaşmadan arkadaşlar. Çünkü direği bile devirseniz polis direkt peşinize düşüyor. Car Simulator 2'de böyle şeyler var. Bir yine güncelleme ile alakalı geçen bir yayın falan yapmış yayıncı. Ben de izledim, sonradan bir iki tane araba gösterdi ama arabaların hangisi olduğunu anlamadım. Yani bilmiyorum, ben hiç bildiğim bir araba değil. İki tane yeni bir araba gelecekmiş gibi gözüküyor. Herhalde yakın gibi. Birileri 7 Temmuz, biri 9 Temmuz, biri 10 Temmuz yazmış ama doğru mu bilmiyorum onu. Çünkü Rusça anlamadığım için, bilmediğim için ne dediğini de anlamıyoruz. Translate'le falan da olmuyor. Zaten çeviremiyorsun ki Translate'le konuşmayı. Nasıl çevireceksin? Yani o yüzden yani yakın zamanda bir güncelleme var gibi gözüküyor. Belki bilmiyorum ama yine de emin değilim ama bir var gibi, bir ufukta bir güncelleme var gibi duruyor ama buna sadece araba mı gelecek? Ne gelecek onu bilmiyorum ama arkadaşlar. Ama bir güncelleme var gibi böyle ufukta. Zaten güncelleme ile ilgili bir şey belli olursa zaten ilk bu kanalda göreceksiniz arkadaşlar. O konuda bir sıkıntı yok. Yani ama ne zaman geleceğini ben de bilmiyorum sizin gibi. Geldiği an belki aynı gün, belki bir sonraki gün direkt güncelleme ile alakalı ne geldiyse alırız, gösteririz zaten. O konuda rahat olun siz. Şu an biz iyi gidiyoruz sanki ya. Vallahi ben bu dolmuş benim beklediğimden iyi çıktı. Yani pek de çarpacağız gibi durmuyor. Ben ilk başta düşündüm, dedim herhalde hemen çarparım ben bu arabayla. Çünkü çok şey, kontrolleri falan arabalardan daha zor arkadaşlar. O yüzden hemen çarpacağımı düşünmüştüm. Ama hiç de öyle olmuyor. Vallahi ben çok rahat gidiyorum şu an. Ve hiç de çarpacağım gibi de gözükmüyor. Sabaha kadar gezecekmişim gibi hissettim şu an için. Dolmuş minibüsümüzde, minibüs taksimizde bir isim bulamadık buna ya. Dolmuş taksi mi desek, minibüs taksi mi desek, sadece dolmuş mu desek, sadece minibüs mü desek, ne desek bilmiyorum artık. Kafamıza göre. Haydi bakalım. Şu an için yaklaşık bir 8 dakikadır bu araçla sorunsuz bir şekilde trafikte çarpmadan ilerliyorum. Şimdi şu villa bölgesini biraz dolanacağım. Bir sağa gideceğim, bir de oradan bir sol yapalım. Bütün şehri biliyorsunuz. Yani çarpmadan bitirmek için her tarafı bir dolanmak lazım. Bir görmek lazım. Oralarda trafikte durumlar ne? Bir görmem lazım arkadaşlar. Burası bayağı sakin gözüküyor. Gördüğünüz gibi çarparsam oyun biter de şehrin her yerini geziyorum arkadaşlar. Takipçilerimiz bunu biliyor. Yani gezmezsek anlamı yok ki. Aynı yerde mi dolanıp duracağım sürekli? Her tarafını gezmem lazım ki bir eğlencesi, aksiyonu olsun. Şuradan kaçtım. Haydi bakalım, devam ediyorum arkadaşlar. Bir de karşıya... Ya abi dönmeyecek sandım var ya, az kalsın çarpıyordum ya. Az kalsın vuruyordum. Daha erkenden patlayacaktık resmen. Bir de burada bir tur atalım. Gerçekten bazen beni zorluyor minibüs. Yani çünkü ne yapacağını kestiremiyorsun. Frenleri bazen kötü oluyor, dönüşleri bazen kötü oluyor. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer dolmuşla Çarparsam oyun biter yapacaksanız niye geri geri geliyorsun ya? Abi niye geri geri geliyorsun gri araba? Arabanın yüzünden bak vuracaktı bize. Otomatik çarptığımız için de oyun bitecekti arkadaşlar. Şu an için sıkıntı yok. Kurtuldum oradan. 37 tane benzinim var bu arada arkadaşlar. Bayağı benzin var çünkü günlük girdiğinizde oyuna size işte bilmem kaçıncı günde 10 tane falan benzin veriyor. Zaten bazı arabalar buglu. Benzin bitmiyor. Yolda giderken topluyoruz falan derken en çok benzin bidonu bulduğumuz, topladığımız bugün herhalde. 37 tane, hiç bu kadar çok olmamıştı. Bir tane kullandık. 36 kaldı. Evet, gayet iyi, sıkıntı yok. Dur bakayım, aman bir anda adam kayboldu. Şu Mini Cooper'ın yanından geçeyim diyecektim. Araba sonradan gördüm. Düz gitsem vurmuştuk ve oyun bitmişti arkadaşlar. Buradan sağ tarafa dönüş. Düz devam ediyorum. 10 dakikadır herhangi bir şekilde çarpma olmadan gidiyorum arkadaşlar. Yani pek de çarpacağım gibi durmuyor, onu söyleyeyim yani, haberiniz olsun. Çok da çarpacağım gibi hissetmiyorum şu an. Baya böyle rahatım giderken falan. Gayet güzel kullanıyorum. Bir problem yok. Ben daha kötü beklemiştim. Yalan yok yani. Çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüştüm ama yok yani. Gayet rahat. Gerçekten gayet rahat. Arabayı kullanmak baya baya güzel ve konforlu arkadaşlar. Muhakkak bu Volkswagen'in bu minibüsüyle çarparsam oyun biteri siz de kendiniz yapın. Bir bakın bakalım. Rekorunuz kaç? Mesela ben kaçta, örnek veriyorum, ben 15 dakikada bitirdim diyelim, çarptım. Siz kaç dakika sürebileceksiniz? %100 trafiği ama unutmayın. %100 olacak abi trafik. Öyle %50, %60 kabul etmem. %100 olacak. Aman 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 dikkat. Aman dikkat. Allah güzel. Güzel, şuradan geçelim abi. Kenardan. Şuradan da yola tekrar geçtim ve yardırmaya devam derken bir polis gördüm. Polisi gördüğüm an hızımı azaltırım abi. Ben polisten bir daha kolay kolay kaçmam arkadaşlar. Hele yavaş arabayla hiç kaçmam. Hızlıyla hiç kaçmam. Hızlıyla kaçmak da ekstra zorluk. Veyron'u hatırlayın ya. Resmen arabayı 423 bin mine vererek çıkartmıştık. İnanılmaz çok para istiyor pahalı arabalarda. O yüzden mümkün mertebe arabanızı kaptırmamaya çalışın. Kaptıracakken menüye basın, menüye geçin arkadaşlar. Kaptırmayın arabayı. Dikkat edin. Abi niye bu kadar polis arttı? Şu an bir tane daha polis geliyor. Birini geçtik, bir tane daha geliyor. Abi bu kadar polis de hiç iyi değil yani. Şu an bir kuşkulandım. Yani şu an sanki bir anda peşime takılacaklarmış gibi hissediyorum ama umarım öyle bir şey olmaz. Yani olursa kesin dolmuşu kaptırırız. Kesin kaptırırız arkadaşlar. Bak söylüyorum. Kesin kaptırırız bu dolmuşu. Hadi bakayım, hızlanıyorum. Havalimanı bölgesine gitmeyeceğim çünkü orada herhangi bir trafik yok arkadaşlar. Orada trafik olmayınca da boş yere gidip oralarda vakit kaybetmeyelim. Trafiğin olduğu her noktaya gideceğiz. Onda bir sıkıntı yok ama trafik yoksa boş yere girmeyelim. Vakit kaybetmeyelim oralarda. Dolmuş minibüsümüzle devam ediyoruz arkadaşlar şu an için. Çarparsam oyun biter. Ama henüz Bitireceğim gibi durmuyor. Yani gayet de rahat, güzel bir şekilde gidiyorum. Hatta şuraya şöyle ben bir döneyim. Hoppa, güzel. Buradan araba gidiyor muydu ki ya? Ben buradan gitmiyor diye aklımda kalmış. Arabaları görünce gireyim dedim oraya. Normalde ben buradan gitmiyor diye öyle düşünüyordum ama öyle değilmiş. Sıkıntı yok. Haydi bakalım, şuradan geçtim. Devam ediyoruz. Vallahi dedim ya. Yani tahminimden çok daha iyi. Ne yapıyorsun sarı araba? Önüme niye kırdın? Allah Allah Allah. Yavaş. Gerçekten tahminimden çok daha iyi durumda şu an arkadaşlar. Yani ben şimdi 50 kere çarpmam lazımdı. Belki T6'nın etkisi var. Onun da etkisiyle bu kadar iyi gidiyor olabiliriz. Ama araç gayet konforlu, gayet de rahat sürülüyor. Mini Cooper'a vuracaktım, döndüm. Vurmasam gitmiştik. 5 tane de taslak geldi bu arada. Bedavadan taslağımızı da aldık. 20 taslak var toplamda. Şuradan uy, vuracaktım yine. Ufak ufak tehlikeler başladı dikkat ettiyseniz ama bunlar çok problem değil arkadaşlar. Dur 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 dur, şuraya gireceğim. Bunlar problem değil. Tehlike her zaman var ama önemli olan çarpmadan bitirebilmek ve uzun süre oyunda kalabilmek. Ve ben bunu sağlayacağım gibi gözüküyor. Nereden baksanız şu an 15 dakikaya yaklaştık hemen hemen ve hala çarpmadan oyunda devam edip sürebiliyoruz. Şehirde gezebiliyoruz arkadaşlar. Biraz şöyle aksiyon yapalım mı? Hoppa. Aman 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 aman. Bunlara sıkıntı yok abi. Arabaya çarpacağız. Yani duvar, insan çarpabilirsiniz. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Yeter ki arabaya çarpmayın. Şu an buradan düz devam ediyorum. İleride bir polis gördüm. Hızımı azalttım. Keşke oyunda şey olsa ya. Hız sabitleyici olsa arkadaşlar. Ayarlasak mesela 70'e hep 70 ile gitse falan çok güzel olur ya. Aslında basit bir özellik. Bence gelebilir. İyi bir şey olabilir. Renk katar, farklılık katar. Ama herhalde öyle bir şey hiç gündemde yok diye düşünüyorum. Şu an haydi bakalım, tekrar yardırdım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çarparsam oyun biter de bugün Car Simulator 2'de dolmuş minibüsümüzle bu seriyi yapıyorum sizin için. Sevilen bir seri, bayağı hoşunuza gidiyor bu Çarparsam oyun biter. Yine bunun gibi farklı serilerde bulmaya, üretmeye çalışacağım arkadaş. Yine sizin böyle fikirleriniz, ne bileyim seri istekleriniz varsa yazın. Bir yapabiliyor muyuz bu oyunda? Bir bakalım, yapabiliyorsak zaten yaparım, emin olabilirsiniz. Ama yazdığınız şey açık bir şekilde yazın. Ya bazılarınız yazıyor mesela, yapmak istiyorum ama o kadar böyle cümleler saçma, karışık, böyle ne dediğini anlamıyorum bile yazan kişinin. Şimdi oraya ben yazsam tekrar yazın, anladım ne demek istediğini anlamadım diye Kesin cevap vermeyecek, görmeyecek. O yüzden mesela bazılarınızın eğer isteğini yapmıyorsam bunun yüzünden yazdığınızı anlamamışımdır. Yani çok karışık yazıyorsunuz bazen, açık yazmıyorsunuz detaylı. Olmuyor yani, boşa uğraşmama gerek yok. Açık ve detaylı yazarsanız onu yaparım. Yapmıyorsam bilin ki yazdığınız cümleler biraz daha böyle açık ve detaylı bir şekilde yazarsanız yaparım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi devam ediyorum bu arada. Polis hemen buradan geçiyor. Güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde dolmuş minibüsümüzle ne yapıyoruz? Çarparsam oyun biter. Devam ediyor. Düz gideceğim şu. Aman Lada, birden frene basıyorsun, korkutuyorsun beni. Dikkat et. Dikkat et. Aman abi. Ops. Ara ara. Yeşili gördünüz mü? Bir anda spawnlandı yanımıza. Ama vurmadım ona rağmen. Vallahi orada bir an spawnlandı. Vursak gitmiştik. Kesin çarpmıştım. Allah'tan şeridimde gidiyordum. Neredeyse vuruyordum. İnanılmaz sıkıntılıydı. Oyun hatası ama sonuçta çarpmış olacaktık ve bitirecektim oyunu. Ama orada bir oyun hatası, bir anda araba ışınlandı. Spawnlandı ve ben de az kalsın vuruyordum ama vurmadım. Ama vurmadım abi, sıkıntı yok. Usta şoförler vurmaz. Devam. Oy, burada biraz sıkıntı. Buralarda çarpabiliriz. Haberiniz olsun, buralar tehlikeli bayağı çünkü. Orada dönüşler falan bayağı kötü dönüyorlar. Yapay zeka orada, trafik çok kötü. Ama sıkıntı yok. Biz en iyi şekilde, en güzel şekilde bu çarparsam oyun biteri bugün sonlandıracağız. Uzun bir süre oynayacağızı bitiremedim ve maalesef abi şu vurduğum, bak frenlerimin fren izini görüyorsunuz. Ta frene burada bastım. Bak bak lastik izlerine bakın. Duramadım. Hata benim çünkü ben bu şeritten geldim. Adam dönüyor. Ben eğer bu şeritte kalsaydım çarpmayacaktık muhtemelen. Trafik ışığına da uymadığım için maalesef çarparsam oyun biter de bugün dolmuş minibüsümüzle yaklaşık 16-17 dakika boyunca oyunda kalabildik ve daha sonrasında maalesef oyun bitti arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.